Evet, Furkancığım bir tane Keep or Throw çekmişti. Biz de bir tane Keep or Throw çekelim. 5 tane parfümü alacağız. 5 tane parfümü atacağız. Furkan'ın bazı seçimleri beni üzmüştü o listede. Bakalım ben nasıl seçimler yapacağım. Şimdi öncelikle bu parfümü atarsam çok linç yiyeceğimin farkındayım. Jean Paul Gaultier Le Male Le Parfum. Güzel bir parfüm, kötü bir parfüm değil. Çok pudralı parfümleri ben sevmiyorum arkadaşlar. Bana göre throw bir parfüm bu. Ben almam bir daha. Benim koleksiyonumda var bir şişesi. Bana göre çok daha iyi parfümler var bundan. Çok ilgi çekici bulmadığım bir marka. 2-3 parfüm dışında. Le Male parfüm çok aşırı hoşuma gitmez ama hadi sizin hatırınıza en alttan alalım. Sizin hatırınıza. Dior Fahrenheit Eau de Toilette. Güzel bir parfüm bu. Koyu, hafif reçinemsi, odunsu bir parfümdür. Bunun kokusunu yine benzin kokusuna benzetenler olur. Güzel bir parfüm. Ben bunu elde tutarım diye düşünüyorum. Normalde atmayı da düşünebilirim. İkisi arasında çok yakın ama Le Male parfümü almışken bu parfümü atamam. Bu parfüm Le Male parfümden çok daha güzel bir parfüm bana göre. O yüzden alacağım. Yves Saint Laurent Kouros. Furkan'a da çıkmıştı bu parfüm. Biraz zor bir tabiatı olduğu doğru. Fougere bir parfüm bu. Aromatik, taze baharatlı ama aynı zamanda hayvansı karakteri biraz koyu bir parfüm. Çok böyle hayvanat bahçesi gibi kokuyor mu? Hayır. Bana göre değil. Furkan öyle demişti. Ama parfüm görecelidir. Bunu her zaman söylüyorum. Ben rahatlıkla kullanırım. Gayet de sevdiğim bir parfüm. Benim Keep or Throw listem olduğu için ben bunu alacağım. Devam. Oud Maracuja. Bir numara. Fazla konuşmaya gerek bile yok. Hangisi bu? Baby Cat mi? Tuxedo mu? Baby Cat. Güzel bir vanilya parfümü. Hafif baharatlı bir vanilya kokusu. Yves Saint Laurent'ın Privé serisindeki güzel vanilya parfümlerinden bir tanesi. Bunu da alırsak throw'lara artık ne atacağız çok merak ediyorum. Hadi aldık bunu da. Throw'lara ne gelecek? Oo, Azzaro Wanted by Night. Güzel parfüm. Atmak istemiyorum normalde bunu ben. Atmam. Gayet güzel bir date buluşma parfümü. Kokusu da gayet dikkat çekici. Bu Most Wanted biraz daha güzeldir bundan ama. Ya atacağız mecburuz ama üst sıradan atayım bari en azından. Joop Homme yine çok sevdiğim parfümlerden bir tanesi. Ben severim Joop Homme'u. Herhangi bir problemim yok. Kışın da kullanıyorum. Yine koyu, baharatlı, hafif oryantal temada ama böyle aromatik bitki tabiatı da vardır. Çok zengin içerikli bir parfüm. Kokusu da gayet güzel. Jeremy'nin de bu arada favori parfümlerinden birisidir Joop Homme. Atacağız mecbur. İkiye koyduk. Hibiscus Mahajad. Yine çok güzel bir parfüm. Maison Crivelli'den. Normalde bu parfümü biraz feminen bulanlar var. Çünkü hafif floral ve bu hibiskusun verdiği kırmızı meyve tabiatıyla biraz böyle meyveli floral, çiçeksi bir parfüm bu. Sıcak havalara çok yakışan bir parfüm. Gayet unisex bir parfüm bu arkadaşlar. Kesinlikle feminen bir parfüm diyemem buna. Ben rahatlıkla kullanırım Hibiscus Mahajad'ı. Kesinlikle elde tutmamız gereken parfümlerden ama yukarıda yerimiz kalmadı. Throw. Devam. Oho! Bu liste hiç olmadı ki. Megamare atamam ben. Yani atmamam gereken çoğu parfüm şu an atmaya geliyor arkadaşlar. Çok tatsız bir durum <laughs> oldu şu an. Şu an mesela Le Male parfümla da Baby Cat güzel parfüm bakın. Baby Cat kaliteli bir parfüm. Kouros'u ben severim. Güzel bir parfüm. Dior Fahrenheit güzel bir parfüm. Le Male parfüm aralarında atmaya benim gözümde en yakın parfüm şu an. Hepsi çok başarılı parfümler. Megamare'yi atıyoruz ama içim acıyarak atıyorum şu an.
Hangi parfümsün? Neroli Portofino. Dünya üzerine çıkış yapan ilk kolonya. Yani Köln şehrinde çıkışını yapmış Farina'nın Eau de Cologne parfümünün bir takipçisi bu parfüm. Tom Ford'dan Neroli Portofino. Portakal çiçekli böyle fresh bir koku. Bildiğimiz böyle aromatik kolonyalara benzer kokusu ama daha güzel bir kokudur. Ama kalıcılığı ve performansı zayıf bir parfüm olduğu için bunu atarım. Yani şu an throw'larda sadece bir tane tuttu arkadaşlar. Öyle düşünelim. Evet. Yani kötü bir liste oldu. Çok iyi bir liste olduğunu söyleyemem. Oud Maracuja tamam. Gayet güzel duruyor yerinde. Baby Cat güzel bir parfüm. Çok çığır açıcı bir parfüm olduğunu düşünmüyorum sadece. Belki onu atabiliriz yerine. Baby Cat'i atarsak yerine Hibiscus Mahajat'ı alabiliriz. Kuros çok güzel bir parfüm. Ben severim. Genel beğeni parfümü değil. Hadi diyelim ki Kuros'u da attık. Kuros'u atarsak yerine ne alacağız? Megamare alacağım. Megamare'yi alırım Kuros'un yerine. Dior Fahrenheit. Aldık onu. Yerine ne alacağım? Dior Fahrenheit'ın. Azzaro Wanted by Night alalım. Hadi. Ve Le Male Parfum. Ne kaldı aşağıda listede? Yupom kaldı. Neroli Portofino kaldı. Hadi Yupom'u atabiliriz. Güzel. Yine sevdiğim parfümlerden ama yukarıyı daha kaliteli bir liste yapmak için Yupom'u aşağıda tutabiliriz. Keşke bu filtrede böyle bir düzenleme gibi bir şey olsaymış. Neyse. Sorun değil. Yani söylediğim üzerine düşünebilirsiniz. Değişik bir liste oldu.